Çikolata harika.
Afiyet olsun. Alman çikolatası bu Dilek. Daha bunlar bir şey değil. İkinize de sürpriz hediyelerim var.
Söyle şunu tertip.
Halt söylenmez. Sürpriz diyorum sana.
Kızdırmasana çocuğu tertip. Özlemişim seni vallahi tatlı.
Ben çok değiştim Dilek.
Belli oluyor. Kızları hiç anlatmıyorsun.
Hikaye çok. Günde 2-3 kız.
Seni çapkın. Nasıl Alman kızları, güzel mi?
Fena değil. Sarışın, beyaz tenli, pembe pembe. Çoğu sana benziyor.
<laughs> Çok teşekkür ederim efendim.
Sen de güzelsin Dilek. Bak.
O ne tertip? Canavar mı?
Dövme mi yaptırdın çapkın?
Çıkartma. Dövme yaptıracaktım ama annem izin vermedi.
Yakışmış.
Teşekkür ederim. Saçları da şöyle makineyle kestireceğim iki yandan.
Sakın ha, hiç yakışmaz.
Şimdi Almanya'da moda Dilek.
Buyurun hanımefendi. Buyurun. İçeride de çeşitlerim var.
Nasılım tertip? Hiç yüz vermiyorum, farkında mısın? Almanya'da erkekler böyle. Haşin.
Öleceğim meraktan be tertip. Söyle şunu Allah aşkına. Ne getirdin?
Dilek duymasın. Gecelerin sıcacık geçecek artık tertip. Kız getirdim. Böyle pamuk gibi.
Kız o tertip. Ah! O nasıl şey?
Yavaş konuş. Halt. Canlı canlı.